Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'ta gemi yapma oyunu oynuyoruz. Yani Build a Boat for Treasure. Ve daha fazla video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün yeni bir harita geldi, o haritayı inceleyeceğiz arkadaşlar ve beraberinde bir sürü yeni güncelleme gelecek ama onlar sonra. Ben gelir gelmez direkt bu haritayı çekeyim, sizlere göstereyim, tanıtayım diye düşündüm. Bence de çok iyi yapıyorum şu anda, evet. Ve bu arada açıklama kısmındaki linklerden Discord, Instagram ve Roblox grubumun linklerini bulabilirsiniz arkadaşlar ve katıl butonuna basaraktan sizler için özel ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen jetimi alıp e, haritamıza gidelim arkadaşlar. Bu arada benim üst komşu ne yapıyor çok merak ediyorum. Bir önceki videoda matkap saldırısı yapıyordu. Bugün herhalde çekiç saldırısı yapacak, bilmiyorum. Çat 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 sesler geliyor. İnşallah size gelmiyordur. Vallahi ben burada sağır oldum arkadaşlar, haberiniz olsun. Evet. E, e, bu arada uzaylı bayağıdır videolara gelmiyordu. E, her like uzaylıya bir sille. Neden bilmiyorum. Yüzü çok güzel. Tam sillelik. E, neyse evet. Şöyle hemen jetimize binelim. E, uzaylı da gelse fena olmaz aslında. Dur. Uzaylıya da şöyle. Heh tamam. Hadi bin. Hadi bin. Lan uzaylı binsene. Heh tamam. Evet şimdi hemen haritamızı incelemeye gidelim arkadaşlar. Şöyle uçarak. Evet arkadaşlar şöyle direkt gidelim bakalım. Şu e, sarı yer yeni harita olacak arkadaşlar. Şöyle dışarıdan gidelim ki bize bir şeyler değmesin. E, sizlere biraz haritayı tanıtalım bakalım. Ben de sizlerle beraber yeni bakacağım. Sadece bir kere gördüm, içine baktım, konsepti ne falan filan diye. Onun dışında hiçbir şeye bakmadım, haberiniz olsun. E, tuzaklar falan filan var mı? Yeni petler geldi mi? Hatta şöyle bir kontrol edelim. E, yeni bir pet var mı? Nereden bakıyorduk? Ha, dur, yeni bir görev yok. Görev geleceğini zannetmiyorum kolay kolay. Ee, onun dışında yeni bir sandık veya pet yok, haberiniz olsun. Bakın yok. Evet, bölge burası arkadaşlar. Buraya giriş yapacağız şimdi, haberiniz olsun. Onun dışında yeni bir harita yok zaten. Evet giriyoruz buraya, hadi bakalım. Hop ve girdik. Evet burada bir sinema haritası var arkadaşlar. Durun bakalım, şimdi şunu bir kapatalım. Hop bir dakika dur şurada. Hop. Evet e, buralarda bir şeyler var. Bu ne, bilet mi? Evet. Koltukların üstünde bir şeyler var arkadaşlar. Bunları alamıyoruz veya dokunamıyoruz ama buraya bir şeyler gelebilir. Gelirse de güzel olur. Ee, şey bu. Galiba haftalık stage arkadaşlar. Her hafta farklı stage'ler geliyordu. Yani e, The Zeg oyunundan görmüştük hatırlarsanız. Evet, bu haftalık stage'lerden birisi. Her hafta yeni bir stage gelecek galiba ve ben her stage'i sizlere bu şekilde tanıtmayı düşünüyorum. Bence çok güzel olacak. Oo bu ne? Full şey fırlatıyor bu bize. Ne derler buna? Çekiç fırlatıyor. Evet. Burada film oynuyor gördüğünüz gibi ve filmde Zeg var arkadaşlar. Z bize e, Z demişim. Zeg bize şu hammer'ları fırlatıyor. Çekiç fırlatıyor bize. Fırlatma Zeg, yapma. <laughs> Evet duvarlarda arkadaşlar gördüğünüz gibi e, C D resimleri, pardon C D demişim, kaset resimleri falan filan var arkadaşlar ve e, yerde de şu tür tuzaklar var gördüğünüz gibi. Gayet güzel olmuş. E, şuraya girebiliyoruz mu lan? Çok merak ettim. Fırlatma lan bana. Fırlatma terbiyesiz Zeg. Evet şuraya bir girelim bakalım, burada bir şey var mı? Selamun aleyküm, ben geldim. Evet burada bir şey yok galiba. Burada şey odası var. Ee, oynatma odası var arkadaşlar ve beraberinde hiçbir şey yok. Bunun içinde bir şey var mı? İçinde bir şey yok. Evet. Burayı böylesine yapmışlar. O kafama gelmesin. O çekiç kafama mı gelecek? Galiba kafama gelecek. Allah kafama geldi. Kafama geliyor. Oy ardı ardına atıyor. Ben kaçayım buradan en iyisi. Yoksa evet bir jetim kaldı şu anda gördüğünüz gibi.
Ee, buradan tüyersek iyi olacak. Bunun onun dışında evet o jet de bitti zaten. Şurada bir inelim. Burada popcornlarımız var arkadaşlar. Patlamış mısırlar var burada. Ana benim şapkam gitti la, keltoş kaldım. Keltoş babana koş. <laughs> Keltoş kaldım arkadaşlar ve e, buranın, bunun içine giremiyormuşuz. Bunun içine bir tane easter egg sürpriz falan koysalardı güzel olurdu, evet. Onun dışında gezmeye devam edelim arkadaşlar. Buralarda pek bir şeyler yok aslında. Ee, aa kulaklığım da gitti. Geçmiş olsun. Kulaklığımız da yok arkadaşlar. Hep zararsınız ha, hep zarar. Sırt çantam da gitti. Fakir kaldık, görüyorsunuz mu? Neyse. Ee, koltukların üstünde onun dışında şurada üç boyutlu gözlük var. Onun dışında, onun dışında pek bir şey yok arkadaşlar. Evet, böyle güzel bir harita olmuş. Yapanın eline sağlık. Bunu galiba e, fanlar yapmışlar, hayranlar yapmışlar, oyun hayranları. Gerçekten çok güzel olmuş. Bu arada arkadaşlar haberiniz olsun. E, bu fırlatılan şeyler sadece şey, e, kılığınıza, kıyafetinize zarar veriyor, karakterinize zarar vermiyor. Yani canınızı e, götürmüyor. Haberiniz olsun. O biraz iyi olmuş bizim için. Evet, onun dışında yerde diskler falan filan var. Şimdi bunlar çok hasar veriyor mu onu merak ediyorum. Direkt şuraya atlayalım mı? Allahu Ekber. Ee, bir dakika. Allah canım gidiyor. Canım gidiyor. Al. Aa, öldüm. <laughs> Ölmeyi böyle beklemiyordum aslında bakarsanız. Evet, onun dışında yeni bir harita var mı? Onları da beraber gezerek bakacağız şimdi arkadaşlar ki bence yeni harita yok ama yine de bir bakalım. Biliyorsunuz bizim çok güzel bir icadımız var. O icatla hemen bakabiliriz. <laughs> Hızlı para kasma taktiğini ben de kullanıyorum. Gayet güzel arkadaşlar. Ee, jet falan kullanmak yerine böyle hıp hızlı daha rahat gidiyorum gerçekten. Çok rahat abi, gerek yok öyle şeylere ya, jete mete, dört binlik jete falan. O kadar para vermeyin abi. Çok rahat bir şekilde e, bunu koyarak siz de gidebiliyorsunuz da ben hinge bloğu bulamıyorum. Nedense bir de şöyle bir şey var. Ben videolara girince bazı malzemeleri bulamıyorum abi oyundaki ya. Çok sinir bozucu bir şey. Aa, birisi bug'la girmeye çalışıyor. <laughs> Neyse. Evet, jetpack'imizi şöyle aldık arkadaşlar. Siz de nasıl yapıldığını göreceksiniz zaten şimdi. Bu, bunun yapımı aşırı kolay ya. Bunu şöyle yaptınız ya arkadaşlar. Buradan geliyorsunuz tekrardan tahta çubuğu alıp bu hinge bloğun üstüne koyduğunuz zaman da arkadaşlar hop. İşte budur, bu kadar basit arkadaşlar. Buradan da oyunu başlatıyorsunuz, hop. Koşun abi koşun. <laughs> Sonuna kadar da gidiyor böyle. Evet, şimdi böyle bir kontrol edelim başka map var mı diye. Hop, Allahu Ekber. Koş. Lan fırladım fırladım. Dur, jetpack'im sağlam, tamam jetpack'im sağlam, sıkıntı yok sıkıntı yok. Sol kolum gitmiş olabilir ama jetpack'im sağlam, evet. Burada yeni bir şey yok zaten, bu haritayı hatırlarsınız. Ben şeyi merak ediyorum ya, şuradaki enerji içeceği gelecek mi acaba, onu çok merak ediyorum. Gelir herhalde ya, hiçbir fikrim yok. Belki gelir belki gelmez ama gelirse güzel olur ya. Enerji içeceği falan, ekstradan yeni eşyalar güzel olur arkadaşlar. Ee, onun dışında dediğim gibi yeni güncellemeler gelecek yolda. Ben erkenden bu e, haritayı sizlere göstereyim dedim arkadaşlar. Daha güzel olur. Ee, evet, bunları zaten almıştık biliyorsunuz. Bunların ileride daha büyük versiyonunu da yapmayı düşünüyorum arkadaşlar bu arada bu oyuncakların. Tamamdır ya, şu anda e, başka bir güncelleme kalmadı. Bu arada yine kel kaldım ya. Öf öf. Onun dışında arkadaşlar dediğim gibi pek bir güncelleme yok. Şimdi haritayı daha tam e, inceleyemedim. Aa, şu mağara, evet. Bu mağaraya bir şeyler geldi mi onu bilmiyorum arkadaşlar. O mağarayı da bir kontrol edeceğim. Buradan bakınca orada hiçbir şey yok, görüyor musunuz? Bak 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 bak, hiçbir şey yok orada. Kapattılar mı orayı? Galiba orayı kapattılar abi. <gasps> İnanmıyorum. Bence orası kapanmamıştır ya. Evet, bir kontrol edeceğim şimdi.
Evet. Aa bir dakika. İlerleyebiliyorum. Aha sonradan geldi burası. Gördünüz mü? Burası sonradan geldi. Bakın burası yoktu. Yürüdüm ve sonradan açıldı burası. Evet. Hmm, bakalım değişen bir şey var mı? Şimdi bir kontrol edeceğiz burayı arkadaşlar. Tekrardan hızlı bir şekilde girelim. Önce sarıydı değil mi? Evet. Şöyle e, sarı. Doğru giriyoruz değil mi? Tamam. <laughs> Şaşırıyorum hep ya. Sarı, kırmızı, daha sonra pembe miydi, mavi miydi? Pembeydi. Pembe, e, mavi, şu maviydi büyük ihtimalle. Pembe, mavi ve yeşil. Evet. Bakalım buraya bir şey gelmiş mi arkadaşlar? Buraya bir şey gelmemiş. Evet. Buraya bir şey gelmesini beklerdim doğrusu. Eskiden şu ittiriliyordu bu arada ya. Şu an ittirilmiyor. Ee, şey şu tornavidayı almıştık. O çok çok eskiydi bu arada ya. Evet, onun dışında gelen pek bir şey yok. Şu kitaplığın arkasına bakacağım arkadaşlar. Şeyin, e, bir önceki Zek videosunda burada kitaplığın arkasında bir gizli bir yer vardı. Belki buraya da yapmışlardır diyeceğim. Yok, buraya yapmamışlar arkadaşlar ondan. Bunun içine düşünce ölüyorduk galiba zaten. Aynen, bunun içine hiç hop bakayım, fake hop fake hop fake hop fake. Evet, bunun içine girince canım gitmiyor galiba. Evet. Aa gidiyormuş. Fake yedim. <laughs> Bu bana fake attı. Neyse evet, çıkalım arkadaşlar. Burada değişen bir şey yokmuş. Evet, sanırsam daha yeni bir şey yok. Evet arkadaşlar, güncellemelerimiz böyle. Bunlar dışında pek bir değişiklik yok. Yeni güncelleme gelir gelmez direkt videosunu çekeceğim, haberiniz olsun. O zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.